Tarih yeniden mi yazılıyor? Ermenistan, Azerbaycan'ın sunduğu barış anlaşmasının şartlarını kabul etti. Bu durum bölgedeki siyasi dengeleri kökten değiştirebilir. Barışın bedeli ne olacak? Ermenistan'ın Batı Azerbaycan'daki hak iddialarından vazgeçmesi bölgedeki dengeleri nasıl değiştirecek? Gelin daha detaylı analiz edelim. Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki barış sürecinde önemli bir eşik aşıldı. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Azerbaycan'ın sunduğu son önerileri kabul ettiklerini ve Ermenistan Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasında barış ve devletler arası ilişkilerin kurulması hakkında anlaşmanın imzalanmaya hazır olduğunu duyurdu. Bu gelişme Güney Kafkasya'daki dengeler açısından tarihi bir adım olarak değerlendiriliyor. Barış anlaşmasının detayları henüz açıklanmasa da Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Bakü'nün uzun süredir talep ettiği bazı kritik değişikliklerin Ermenistan tarafından kabul edildiğini belirtti. Bayramov özellikle Ermenistan Anayasası'nda Dağlık Karabağ'a dair atıfların kaldırılmasının ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne karşı ifadelerin silinmesinin barış için temel şartlardan biri olduğunu ifade etti. Azerbaycan ayrıca iki bin yirmi ikinci Karabağ Savaşı sonrası etkisiz hale gelen Agit Minsk grubunun resmen feshedilmesini talep ediyordu. Minsk grubunun eş başkanları olan Fransa, Rusya ve A B D'nin barış sürecine doğrudan müdahalesinin sağlanması yönündeki bu talep de Ermenistan tarafından kabul edildi. Gerçek Ermenistan mı, tarihi Ermenistan mı? Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan barış sürecine dair yaptığı açıklamalarda Ermenistan'ın dış politika önceliklerini yeniden şekillendirdiklerini belirtti. Paşinyan'ın gerçek Ermenistan olarak tanımladığı kavram, Ermenistan'ın uluslararası alanda tanınan yirmi dokuz bin yedi yüz kırk üç kilometre karelik mevcut sınırları içinde varlık göstermesi gerektiğini vurguluyor. Bu açıklama ilk bakışta barış ve uzlaşı çağrısı gibi dursa da açıklamanın satır aralarında dikkatle kurgulanmış ideolojik mesajlar gizli. Peki nedir bu gizli mesajlar? Gelin açıklayalım. Paşinyan'ın gerçek Ermenistan açıklaması aslında bugünkü Ermenistan denilen ama tarihi ve ezeli Azerbaycan toprakları olan Batı Azerbaycan'a olan toprak taleplerinden uzaklaşmadığını gösteriyor. Ermenistan'ın Batı Azerbaycan topraklarını kendi tarihi mirası olarak görmesi Azerbaycan açısından büyük bir sorun teşkil ediyor. Eğer Batı Azerbaycan'daki topraklar Azerbaycan'a iade edilirse Ermenistan'ın mevcut siyasi haritası yaklaşık on bin kilometre kare küçülecek. Bu da Ermenistan'ın toprak kaybı anlamına geliyor. bin sekiz yüz yirmi sekiz Türkmençay Anlaşması ile Rusya Azerbaycan topraklarını işgal ettikten sonra bölgede demografik yapıyı değiştirmek için sistematik bir iskan politikası uyguladı. Bu süreçte Osmanlı topraklarından ve İran'dan getirilen Ermeniler özellikle Batı Azerbaycan topraklarına yerleştirildi. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılına kadar bugünkü Ermenistan topraklarında Ermenice tek bir yer adı bile bulunmuyordu. Bölgedeki tüm yer adları Azerbaycan Türkçesi kökenliydi ve Azerbaycan kültürünün izlerini taşıyordu.
Ermeniler Batı Azerbaycan topraklarına yerleştirildikten sonra bölgedeki Azerbaycan Türklerine ait köy, kasaba ve şehir isimleri sistematik olarak değiştirildi. Bugünkü Ermenistan'ın sınırları içindeki Batı Azerbaycan topraklarında bir zamanlar Azerbaycan Türklerinin ezici çoğunlukta olduğu biliniyor. yirminci yüzyılın başlarına kadar Erivan, Zengezur, Göyçe gibi bölgelerde Azerbaycan Türkleri nüfusun çoğunluğunu oluşturuyordu. Ancak yirminci yüzyılda yaşanan zorunlu göçler, baskılar ve etnik temizlik politikaları sonucunda Azerbaycan Türkleri bu topraklardan kitlesel olarak çıkarıldı. Azerbaycan Türklerinin zorla göç ettirilmesinin ardından bölge tamamen Ermeni nüfusuyla dolduruldu. Böylece Azerbaycan Türklerinin tarih boyunca var olduğu kadim topraklarda demografik yapı köklü bir şekilde değiştirildi. Bugünkü Ermenistan'ın temelini oluşturan bu iskan politikaları tarihsel adaletsizliğin en önemli örneklerinden biri olarak görülüyor. Ermenistan'ın gerçek Ermenistan söylemiyle yirmi dokuz bin yedi yüz kırk üç kilometre karelik mevcut sınırlarını tanıma yönündeki politikası geçmişte Azerbaycan toprakları olan bu bölgeler üzerindeki tarihi gerçekleri değiştirmiyor. Türkiye ile ilişkiler ve bin dokuz yüz on beş olayları Paşinyan'ın barış anlaşmasına yaklaşımı Ermenistan'ın Türkiye ile olan ilişkilerini de doğrudan etkiliyor. Ermenistan Başbakanı geçtiğimiz günlerde Erivan'da Türk gazetecilerle yaptığı görüşmede bin dokuz yüz on beş olayları konusundaki resmi tutumlarının değiştiğine dikkat çekti. Paşinyan, Ermeni soykırımının uluslararası alanda tanınması bugün dış politika önceliklerimiz arasında yer almıyor diyerek bu konuda Ermenistan'ın bakış açısında köklü bir değişim yaşandığını ifade etti. Ancak bu durum Ermenistan iç siyasetinde tartışmalara yol açıyor. Diaspora ve milliyetçi kesimler bin dokuz yüz on beş olaylarının uluslararası alanda tanınması çabasından vazgeçilmesine tepki gösteriyor. Özellikle Fransa, A B D ve Rusya'daki Ermeni diasporası Paşinyan'ın bu tutumunu eleştirerek Ermenistan'ın tarihi mirasını koruma mücadelesine devam etmesi gerektiğini savunuyor. Paşinyan'ın bu politikasının temelinde Türkiye ile sınırların açılması, doğrudan ticaretin başlaması ve bölgedeki ekonomik izolasyonun sona erdirilmesi hedefi yatıyor. Türkiye, Azerbaycan'la eşgüdümlü olarak Ermenistan'ın Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıması ve bin dokuz yüz on beş olayları konusundaki suçlayıcı söylemlerden vazgeçmesi şartıyla ilişkilerin normalleşebileceğini belirtiyor. Türkiye, Ermenistan'ın barış sürecine dahil olması ve bölgesel işbirliğine katılması için Zengezur koridorunun açılmasını öncelikli şartlardan biri olarak öne çıkarıyor. Bu koridorun açılması durumunda Azerbaycan ve Türkiye arasında doğrudan bağlantı sağlanacak ve Ermenistan bölgedeki ekonomik izolasyondan kurtulma fırsatı yakalayacak. Sonuç olarak Batı Azerbaycan topraklarının tarihi gerçekleri ve Ermenistan'ın iskan politikaları göz önünde bulundurulduğunda barış sürecinin Azerbaycan ve Türkiye açısından stratejik kazanımlar sağlaması muhtemel görünüyor. Ancak Batı Azerbaycan meselesi Ermenistan'ın iç politikasında ve diaspora ilişkilerinde uzun vadede gerilim kaynağı olmaya devam edecek.